Şurada bir yerde. Oraya doğru çalışacağım. Şiddetli bir rüzgar var. İşte harika. Bunu besmeleyle açacağım. Beni anlamanız gerekiyor. Bunu besmeleyle açacağım. Hoppa. Evet, besmeleyle açtım. Ne var içinde? Bir tane vana. Şuraya iki tane basamak yapmışlar. Toprak mı doldu acaba? Yönü şöyle. Muhtemelen karşıdan geliyor. Şimdi ileride bir tane daha olması lazım. Oraya da gidip bakacağım. Günlerdir aradığım Kırkgöz Kaptajı'nın su yollarında bulunan bacalardan birini buldum. Ben şu an çok mutluyum. Çünkü 1936 yapımı Atatürk Orman Çiftliği'ne su sağlayan, bu kaptajın varlığını kanıtlayan güzel bir yer. Derinliği 1,5 metre falan. İçine de girip şöyle uzanayım. İşte. Bütün derinliği bu kadar. Burada bir vana var içinde. Bu güzel anı birlikte paylaşalım. Bu güzel anı birlikte kutlayalım. Su bacasının kapağında şöyle bir kilit teşkilatı var. Acaba kaç yıldır bu hareket etmedi? Burada da mermi izleri var. Ateş etmişler buna. Kapağı açıp ateş etmiş birileri. Şu da olabilir. Evet. Bir mermi buradan çıkmış, bir mermi buradan çıkmış. Biri çıkamamış. Bulduğum gibi. Kırkgöz'ün Atatürk Orman Çiftliği'ne su ileten boru hattının su bacası. Şimdilik buna veda ediyoruz. Diğerini aramak için şöyle yukarıya. Burada da Halhal Pınarı vardı. Halhal Pınarı. Aşağıda da Kudret Pınarı.